Değerli milletvekilleri, çakma 4B sorunu kangren haline geldi. Neden bu konuda bu torba yasada düzenleme yapmıyorsunuz? Özelleştirme sonucu 4C geçici personel statüsüne geçirilen personel 696 sayılı KHK ile 4B sözleşmeli personel statüsüne geçirilirken özlük hakları ile mevcut 4B sözleşmeli personel haklarına sahip olamamıştır. 4C'den 4B statüsüne geçirilen özelleştirme mağdurları çakma 4B'li olmak istemiyor. Ne istiyorlar? İradesi dışında zorunlu emekliliğe tabi olmamasını, mevcut tüm 4B'liler gibi 5 yıl, 10 yıl, 15 yıllık kıdem ücretinden yararlanılmasını ki bu konuda Danıştay İdari Dava Daireli Kurulu kararı da var. Ek ödeme oranının %20 değil, mevcut 4B'liler gibi ünvanlarına göre belirlenerek en az %70 olmasını. 4C statüsünde olduğu gibi eğitim durumundaki değişikliğin ünvan ve ücrete yansımasını, çalışılan kurumların aynı işi yapan 4B'lilere ve 4A'lılara tanıdığı tüm imkanları 4B'lilere de tanınmasını, çalışanların verimliliğin artırılması için 4B'lilerin de görevde yükselme sınavlarına girebilmesini, 4B'li personelin mazerete dayalı yer değiştirme hakkından yararlanabilmesini, mezun oldukları diplomalarını kurumların 696 sayılı KHK öne sürülerek reddedilmemesini, sürekli mobbing, baskı ve sözleşmelerin yenilenmemesi üzerinden tehdit edilmemelerini, çalışma sistemlerinin sonuç olarak anayasanın 128. maddesine uyumlu hale getirilmesini.